Nasıl bir Ekonomi Televizyon'dan merhaba. Ben Süheyla Yılmaz. Paranın İzinde programına hoş geldiniz. Haftayı Profesör Doktor Binhan Elif Yılmaz'la birlikte kapatıyoruz ve Türkiye ekonomisine çok farklı bir noktadan bakıyor hocamız. Seviyoruz oyun oynamayı. Oyun şirketlerinin nereden nereye geldiklerini bile gördük. Oyun ekipmanları sağlarken, bununla ilgili altyapıları hazırlarken nereden nereye geldiklerini bile görüyoruz. O yüzden hocamız da biraz daha tırnak içerisinde anlayabileceğimiz dilden yaklaşmak istemiş. Jenga ekonomisi diyor. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Merhaba Süheyla Hanım.
Merhabalar hocam. Jenga ekonomisi, yani yanlış bloklarla yükselen kırılgan kuleden bahsediyoruz. Neyi kastediyorsunuz?
Hı hı.
İki ayrı yazınız var. Bu yazı nereye dönüşür, ne yapar, makaleleriniz nereye gider bilmiyorum ama çok enteresan başlık çıkarmışsınız hocam.
Evet.
Sizden dinlemek isterim aslında.
Tamam.
Türkiye ekonomisini anlatıyorsunuz aslında bize burada ama tam olarak neyi kastediyorsunuz Jenga ekonomisiyle, sizden dinleyelim.
Aslında uluslararası şeyde basın organları biraz bahsediyordu Jenga ekonomisinden, özellikle Amerika için. Tabii bizde dinamikler daha farklı. Ben de onu Türkiye'ye biraz uyarladım. Yani evet, oyun oynuyoruz, Jenga oyunu oynuyoruz. Böyle çok hani tahta blokların üzerinde yükselen bir kule var biliyorsunuz. Peki o tahta blokları çok akılcı çekmek gerekiyor. Çok akılcı davranmak gerekiyor. Çünkü her çekilen blok aslında kuleyi yükseltiyor bir taraftan, çünkü aşağıdan çekip yukarı ekliyorsunuz, yükseliyor ama aynı zamanda bir kırılganlık da yaratıyor. Şimdi bir kere öncelikle zeminin sağlam olması lazım. Yani kurumsal yapının sağlamlığı ile mümkün tabii ki bu. Ama onun haricinde aslında bu Jenga ekonomisi bize hani ekonominin mevcut durumunu ya da gelecekte var olacak başka kırılganlıkları göstermeye çalışıyor. Gerçekten bir oyun üzerinden şey yapabilirsiniz, tanımlayabilirsiniz. Peki biraz tabii ikiye böldüm yazıyı. Aslında bütün Türkiye ekonomisi için yani 100 yıllık bir trend bile anlatılır. Ama herkes son 4-5 yıla daha fazla şahit. Herkesi daha finansal okuryazarlığa yaklaştırdı 4-5 yıllık gelişmeler. 2021'den aldım, işte günümüze kadar getirdim ve biraz daha tabii ileriye ilişkin bir projeksiyon da buradan yapabiliriz. Çünkü orada hangi blokları çektik, ne yaptık, ortaya ne çıkarttık? Aslında 2021-23 döneminde amaç kulenin yükselmesiydi. Altından hangi bloğu istediğiniz gibi çekebiliyordunuz. Önemli olan büyüme. Çünkü seçime giden bir süreçte en önemli gösterge büyüme zaten. Hani ekonomi ne kadar büyüyor, işsizlik ne kadar azaldı. Onun haricinde gelir dağılımı bozulmuş ya da ödemeler riski dengesine ilişkin riskler ortaya çıkmış. Onların böyle palyatif çözümlerle gidilebiliyordu. Tam da öyle oldu gerçekten. O dönemin mesela en önemli bloklarından biri faizdi. Düşük faiz ne yaptı? Nihayetinde enflasyon yarattı. Rekabetçi kur ne yaptı? İhracatın bir atılım göstermesini sağladı mı? Onu da sağlamadı. Yani o 2021 son çeyrekteki Türkiye ekonomi modeli kuleyi sadece yükseltti. Fakat inanılmaz bir sallantıda olduğu ortaya çıktı. Zaten sonra 2023 seçimlerinden sonra yani ortodoks politikalara geçilince diğer politikalar eleştirildi yöneticiler tarafından bizzat. Şimdi dediler biz rasyonel politikalara geçiyoruz. Şimdi bakalım onun izlerine bakalım. Ne oldu? Evet, bu sefer önemli olan kulenin yükselmesi değildi, sağlam olmasıydı. Çünkü faiz oranları arttırılacaktı. Bu da haliyle sıkılaşan bir ekonomi, sıkılaşan para politikasıyla çok da böyle muazzam bir büyüme beklenmemesi lazımdı. Çünkü önemli olan enflasyonla mücadeleydi. Ama tabii bunun enflasyonla mücadelede gerçekten 2 yılın sonunda çok da fazla bir adım atılmadığı ortaya çıktı. O esnada da tabii blokların, çekilen blokların aslında bir kısmının küçük işletmeler olduğu ortaya çıkmış oldu. İşte iflaslar, krediye erişemedikleri için ya da işte piyasadaki paylarını da kaybettikleri için pazarı kaybedebiliyorlar. Ve bazı ihracatçı firmalar tabii ki dış piyasada rekabet de edemiyorlar. Böylelikle KOBİ'ler aslında çekildiği anlaşıldı. Sonra tabii KOBİ'ler gidince, yani önemli bir kısmını kaybedince aslında iş gücü piyasası da sallantılı olduğu anlaşılıyor. Şimdi kule nasıl aslında çok yükselmeyecekti ama önemli olan enflasyonla mücadeleydi. Bu sefer onun aslında kuleyi sallantıda nasıl bıraktığını gördük. İş gücü piyasası bundan olumsuz etkilendi. Aslında o hani talebi baskılamak üzerinden dezenflasyon süreci yürütülüyordu ya Süheyla Hanım. Peki bu sefer aslında orta sınıf da kayboldu. Yani orta sınıf bloğunu da çıkarttık, düşünün. KOBİ'lerin bir kısmı gitti. İş gücü bloğu doğru yerden çekilmedi. Ondan sonra zaten gelir dağılımında bozulma. Ama tabii gelir dağılımının bozulması aslında yine talep hala canlı kalabiliyorsa, çünkü her zaman bir muktedir kitle oluyor yani her şekilde şey yapan, harcayabilen. Bunun dışında tabii ithalata bağımlılık devam ediyor. İthal mal talebi kendisine devam ettiriyor.
Şimdi gelinen noktada aslında şu ortaya çıkıyor. Demek ki zemin çok sağlam değildi. Milli gelir içinde özellikle işte ücretlilerin aldığı pay giderek azaldı. Bazı tabii işte örneğin EYT ile bir dönem yükseldi. Bir dönemde geçen sene herkes bir SGK'da çalışanlar ne oldu? SGK'lılar biz dediler biz 31 Aralık'a kadar biz bir emekli olalım çünkü maaşımız çok düşecek. Çünkü emeklilik yasası bunu gerektiriyor. Yani aylık bağlama oranı giderek düşüyor. Siz daha çok çalışsanız bile daha hızlı düşüyor hatta emeklilik maaşınız. Ve onların bir neyi oldu? Sanki böyle ücretlilerin milli gelirden aldığı pay yüksekmiş gibi bir şey göründü. Ama tabii bakın orada aslında hani emeklilikle ilgili planlar bile orada Jenga Kulesi'nde yanlış yerleştirilmiş bloklardan biriydi. Şimdi ne demek yani? Daha çok çalışıp daha az emekli maaşı almak ne demek yani? Hiç dünyanın hiçbir yerinde görülmemiş bir şey. Bunun dışında tabii carry trade'çiler var. Yani carry trade, aman yabancı sermaye gelsin, döviz bolluğu olsun. Ama onun için ödenen faiz. Şimdi onun da o tahta bloğu da çektiğinizde yine ekonomi aslında büyüyor görünüyor ama o da yeniden sallantıya sebep oluyor.